Anladığımız şu ki A K P iktidarı e, hani palyatif çözümler arıyor. Bu görülüyor ve bu palyatif çözümleri de bir anayasayla taçlandırmak istiyor. Hani sonuna kadar e, Cumhurbaşkanı, sonuna kadar başkan olacak bir Erdoğan. Hatta sonundan sonra da e, bir hanedanlık sistemi gibi aileye bir e, koruma e, alınacak bir e, yasa üzerinde çalışıyor. Bunun ötesinde hani e, emekliler meselesi var, ekonomi meselesi var, e, e, işte ıstakoz e, meselesi, A K P'nin içerisinden bu eleştiriler var. Buralarda yani neredeyse palyatif çözüm bile olmadığını görüyoruz. Bugün itibariyle bunlar da değerlendirilecekken Kızılcahamam e, A K P'nin kampında e, Hilal Kaplan'a işte iki buçuk milyon e, huzur hakkı, e, Hilal Kaplan'ın da içinde olduğu T R T grubuna iki buçuk milyon huzur hakkı verildiğini öğreniyoruz. Yani şunu söylemek yerinde olacaktır, mantıklı olacaktır. A K P bu e, iki yüzlü şatafattan, bu e, hani kaynakları kendisine yontmaktan vazgeçmeyecektir. Dolayısıyla hiçbir şey değişmeyecek. Tabii e, erken seçimi değerlendirmek gerekiyor. E, Muhalefet Partisi'ne e, yüklenen görevlere bakmak gerekiyor. Toplumun beklentisine bakmak gerekiyor. Belediyeler kazanıldı. E, çok iyi. Özgür Özel'in çok iyi gittiği değerlendiriliyor. Bu da çok iyi. Ancak e, ana muhalefet partisinin üstelik de birinci olan bir partinin e, hani Türkiye'nin bugünlerine bir bariyer koyması da e, gerekir. E, erken seçim için e, diretmesi de gerekir. E, neden bunu söylüyorum? Türkiye her geçen gün değil artık. Her geçen saat e, daha da kötüye gidiyor. Yani geçtiğimiz haftadan daha kötü durumdayız. E, e, dünden daha kötü durumdayız. E, bunun e, çok somut değerlendirmeleri var. Eğitimden e, işte e, gericilik akımlarına kadar ya da ekonomiye kadar e, bunu ortaya koyabiliriz. E, bu nedenle de hani e, burada Erdoğan'ın bir programı var elbette ama e, muhalefetin de çok net, çok kararlı bir biçimde erken seçim üzerine, erken seçime zorlama üzerine bir programı olması gerekiyor.
Ee, şu anda yok tabii. Çünkü yani birkaç nedenle bence çok hazır değiller. Yani şu anda bu enkazı sırtlayıp böyle bir kampanyaya girişseler, kazara üstlerine kalsa e, ülke hakikaten C H P'nin üstüne çökebilir yani. Onun için C H P'nin herhalde ciddi bir hazırlığa ihtiyacı var önce böyle bir kampanyaya girişmeden önce. Ben doğrusu anayasa içinde de içinde çok C H P tarihi bir hata yapmazsa Erdoğan'ın öyle bir şeyi çıkarabileceğine ihtimal vermiyorum. Referandumu göze alabilir mi ondan da emin değilim. Yani e, o yüzden anayasa tartışmasını biraz ortalığı sulandırmaya, kamuoyunu hazırlamaya dönük bir şey olarak görüyorum ama çok ciddi bir şey çıkarabileceklerini zannetmiyorum. E, o yüzden ne anayasa ne erken seçim bana çok mümkün gibi gözükmüyor anayasa değişikliği önümüzdeki süreçte ama altını çizdiğim bir şey, yani bu Özgür Özel'in değişen e, yükselen çizgisi meselesi ilginç. Bir araştırması vardı Metropol'ün. Ee, çok ilginç. Erdoğan'ın görev onayı Şubat'a kıyasla yüzde dört kadar gerilemiş gibi görünüyor baktığımız zaman işte bu tabloya. Ee, fakat bu normal sayılabilir seçim kaybetmiş bir iktidar için. Ama Özgür Özel'de çok acayip bir sıçrama var. Yani e, Şubat'taki oy oranına baktığın zaman, yani görev onayına, yani bu işi Özgür Özel yapar diyenler Şubat'ta yüzde otuz iken Mayıs'ta yüzde elli beşe tırmanmış. İnanılmaz bir artış var. Yani yüzde yirmi beşlik bir artış var. Biraz görülmedik bir şey. Ee, ilginç bir şekilde C H P'nin oy oranı artmıyor. Sadece Özgür Özel'e e, yurttaşın bir kredi verdiği anlaşılıyor. Bunu neye neye bağlayarak, yani belli ki performansından memnunlar. Belli ki C H P'nin e, için kurduğu strateji bir şekilde işliyor. Buradan onu anlıyorum. Bugün Rize'deydi Özgür Özel ve Rize Erdoğan'ın memleketi. Orada yani kendi sahasında gidip e, bir tür deplasmanda diyebileceğimiz bir yerde çok da iddialı bir miting yaptı. Ve orada da e, bir defa hem müzakere hem mücadele, bunu seninle konuşmuştuk. Bu ikili stratejiye devam edeceğini söyledi ve toplumsal muhalefeti her hafta başka bir mitingle örgütlemeye çalışıyor adım adım. Orada yapıcı muhalefetten söz etmiş. Ben de onun altını çizdim. Bu yapıcı muhalefet kavramı enteresan. Yani bir şey örmeye çalışıyor. Bir stratejisi olduğu anlaşılıyor C H P'nin ve bir karşılığı olduğu da anlaşılıyor. Şimdilik tablo bu gibi C H P cephesinde.
E tabii burada riskleri de değerlendirmek gerekiyor. Evet, e, mücadele ve müzakere doğru. Yani hani e, Kılıçdaroğlu bunu eleştirmişti. Üstelik de yapamadığı, kuramadığı bir yerden eleştirmişti. E, tabii ki e, herkes e, e, iç içe olmalı, birlikte olmalı. E, siyaseti de ortak bir biçimde götürmeli ama burada tuzak, tuzaklar var elbette. E, mesela o tuzaklardan biri e, Özgür Özel'in e, şu ifadesi. Hani e, ne yapalım, para yok, e, emeklilere nasıl verecek ifadesi. E, bunlar hani e, ileri vadede e, nasıl bir geri dönüşe neden olur bunu bilemiyoruz. Tabii e, yani böyle gider mi Türkiye dört sene? Tekrar bunu ifade etmek istiyorum. Burada başka tuzaklardan biri de belediyelerdeki para kaynaklarının kesintiye uğraması. Yani yarın öbür gün belediyelerde çöp toplanamayacak hale gelirse, hani e, bırakın e, Ankara ya da büyükşehir belediyelerini, e, normalde merkezin dışındaki belediyelerde bile bu olursa e, bu dört sene e, sıkıntılı geçecek gibi görünüyor. Ayrıca şunu da e, unutturmamak gerekiyor hiçbir zaman. Süleyman Demirel'in ifadesi, e, Türkiye siyasetinde, Orta Doğu'da da bu iş böyle, yirmi dört saat çok önemlidir.
Evet.
Yani dört seneyi beklerken benim bütün endişem yine ava giderken avlanmayalım.
Ee, iki yasa, e, önemli yasa tasarısı var gündemde. Birisi etki ajanlığı. Hakikaten e, Türkiye'de muhalefetin, e, neredeyse muhalefete mensup herkesin içeri alınmasını neredeyse kolaylaştıracak, sağlayacak bir şey hazırlık içinde hükümet. Ama gördüğüm kadarıyla gelmiyor meclise ya da sonbahara kaldığı iddiaları var. İkincisi sokak hayvanları ile ilgili düzenleme. O da bir tasarı olarak geldi. Orada büyük bir toplumsal tepki var ama Erdoğan ve A K P iktidarı sanki e, kararlı gibi gözüküyor. Nasıl görünüyor sana bu ikisi?
Yani <laughs> bana kalırsa e, her ikisinde de A K P'nin kararlı olduğu görünüyor. Yani e, çünkü hani bir biçimiyle e, e, muhalefetin e, ne yaptığını, muhalefetin A, e, A K P iktidar üzerinden e, e, olanı biteni anlatmak isteğini A K P yıllardır e, durdurmaya çalışıyor. Böyle bir durum var. Etki ajanlığı meselesi böyle. Etki ajanlığını, yani sadece etki ajanlığı değil, Türkiye'nin başka dinamikleriyle falan da e, e, bakmak, değerlendirmek gerekiyor. Yani yıllardır sorduğumuz sorular mesela. Neden bu kadar cezaevi yapılıyor? Burada e, insan aklına elbette bir soru işareti geliyor. Ya da işte e, genel bir af e, yasası zaman zaman dillendirilirken e, bu etki ajanlığının çıkması e, acaba yani e, hani suça bulaşmış olanları e, affedip e, muhalifleri cezaevlerine doldurmak mı gibi e, endişeleri oluyor insan. Tabii e, bunların hepsi şu açıdan meclise gelmeden, onaylanmadan e, ancak bir öngörü olarak değerlendirilebilir ama bu e, öngörüleri taşıyoruz. Neden taşıyoruz? Çünkü A K P iktidarı buna benzer girişimleri yaptı. Bu oyunları hep kurdu. E, hayvan tasarısı başlı başına bir felaket. Defalarca konuştuk bunu. E, toplumun çok büyük bir bölümü ikna e, olmamış gibi görünüyor. E, ama buradan da kirli propaganda devam ediyor. Bu kirli propagandanın bir kademe sonrası metazörü faaliyetler mi olacak ya da topluma haber vermeden hani gizli saklı bir takım faaliyetler mi yapılacak? E, bunu da e, görmek gerekiyor. Evet, meclis kapanacak ama e, Türkiye e, genel olarak tam da e, meclis e, para, e, parametreleriyle yönetilmiyor. E, hep e, resmi gazeteye bir gecede yayınlanacak e, kanun hükmünde kararnamelere de bakmak lazım. E, bunları da takip etmek lazım.